Ben kendime göre bir gündem hazırladım. Bu gündemin ilk maddesi su ile ilgili açıklamalarda bulunmak. İkincisi yol çalışmaları ile ilgili bilgilendirme yapmak. Üçüncüsü yapmış olduğumuz Bitez'in bütüncül planına ilişkin hem açıklayıcı hem de sizlerin sorularını cevaplayıcı bir madde olarak bunu aldım. Dördüncüsü belediyenin gelir ve giderlerini sizlere açıklamak. 5. Meclis toplantıları ile ilgili. Meclise gelen arkadaşlarımız mecliste yapılan toplantılarla ilgili bilgiler alıyor. Ancak burada yapılan toplantıda alınan kararlar ve oradaki görüşmeler belki sizlere istenildiği gibi yansıtılmıyor. Bu konuda da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Nedir bunlar? Komisyon kararları, bazı güncel olaylar var. Örneğin Yalı Camii'nin restorasyonu ile ilgili yapacağımız çalışmadan kaynaklanan bazı konular var. O konuları sizlere aktarmak. Faaliyet raporları, belediyenin bir yıllık yapmış olduğu faaliyet raporlarının değerlendirilmesi ve son günlerde Bitez'de basında çıkan ve bunun tamamen maksatlı Bitez'de düzeni, Bitez Belediyesi'nden şimdiye kadar yararlanmış birçok kimselerin Bitez Belediyesi'ni karalamak için yapmış olduğu çalışmalar. Bunların hepsine buradan gerekli açıklamaları, gerekli cevapları vereceğim. Şimdi birincisi beldemizdeki su problemi ve bu problemin giderilmesiyle ilgili kısaca bir özet sunmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bir yıl öncesi yapılan toplantılarda belediyenin hizmetlerinden doğan değerler yeniden tespit edilir. Biz bu yıl 2012 yılı fiyatlarını belirledik ama bu su geldikten sonra tekrar dün belirlenen bu 1 liralık fiyatların üzerine kendi masraflarımızı koyarak da sizlere suyun yeniden kaça verileceği konusunda yeni bir tespit yapacağız. Bu sanıyorum mevcut kullandığımız değerin altında bir değer olacak. Ama henüz daha bir kesin değerlendirme yapılmamıştır. Şu nedenle yapılmadı.
Çökertmeden çıktım da halim, aman başım selamet.